Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli dostlar, programımıza hoş geldiniz. Bugün mübarek Ramazan-ı Şerif'in 23. gününü idrak ediyoruz. Ramazan boyunca bu saatte din görevlisiyle 365 gün adlı bir program yapıyoruz. Aynı isimde bir kitabımız var. O kitaptan seçtiğimiz konuları burada sizlerle paylaşıyoruz. Bugün 23.sünü gerçekleştiriyoruz. Son bir haftaya giriyoruz inşallah. Evet muhterem arkadaşlar, bugünkü başlığımız ölü eti yemek. Çoğumuzun aşina olduğu, duyduğu bir konu. Hoca efendilerin, bizlerin kürsülerden sık sık anlattığı bir konu ki Kur'an'da geçen bir tabirdir bu. Yani Kur'an bir günaha, bir cürüme, bir kul hakkına taalluk eden bir günahı ölü eti yemeye benzetiyor ki o da gıybettir. <clears throat> Bu hususta Hucurat Suresi 49. surenin 12. ayetini okumak istiyorum sizlere. Rabbimiz şöyle buyuruyor. <clears throat> Ya eyyühellezine amenu. Bir kez daha söyleyelim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, ey müminler. Demek, ey iman iddiasında bulunanlar, iddianızı ispatlayın. Ne ile? Şimdi peşinden gelecek hususları yerine getirerek, onlara dikkat ederek demektir aslında. <clears throat> Evet, kime söylüyor? Müminlere. Demek ki bu söyleyecekleri husus müminlerde, müminler onlara dikkat edecek. Emir varsa yapacak, yasak varsa kaçınacak demektir. Evet, ictenibu kethiran minez-zan. Zannın birçoğundan sakının. Zan hususunda dikkatli olun. <clears throat> Çünkü inne ba'da zanni ismun. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Demek ki günah olmayan kısmı da var. Müslümanın Müslüman kardeşi hakkındaki zan beslemesinin tamamı haram, günah değil demek ki. Hüsnü zan diye bir kavram var değil mi? Güzel zan, iyi zanda bulunmak. Onun gıyabında konuşurken aleyhinde kötülüğüne değil de böyle iyi cümleler kurmak, iyi düşünmek. Mesela dersin ki ben biliyorum işte Ahmet'i, Mehmet'i, ondan kimseye zarar gelmez. O iyidir. İşte o böyledir. Böyle onun da üzülmeyeceği, kırılmayacağı, yüzüne söyleyebileceğimiz güzel şeyler kötü zan sayılmıyor. Günah sayılmıyor.
Ama günah sayılanlar da var. İşte inne ba'da zan ismun. Bir kısım zan günahtır diyor Allahü Teala. Bunlara dikkat edeceğiz. Yani birbirimiz hakkında gıyaben konuşurken ucunun nereye vardığını hesap edeceğiz. Kul hakkı çok önemlidir. <clears throat> وَلَا تَجَسَّسُوا. Tecessüs etmeyin. Bir başka hüküm. Birbirinizin kusurlarını araştırmayın demektir bu. Bazı insanlar vardır, işi gücü bırakır, başkalarının hatasını, yanlışını böyle ortaya çıkmayan, gizli de olsa başkalarının kusurlarını böyle ortaya dökmeyi sevenler vardır. İşte bu söz, bu ayet onlaradır. وَلَا تَجَسَّسُوا. Tecessüs etmeyin. Birbirlerinizin kusurlarını araştırmayın. Kusursuz insan var mıdır? Yoktur. Peygamberler dahi kusur, hata işlemişlerdir. Allah'tan vahiy alan insanlar dahi hata yapmışlardır. Allah onları vahiy ile düzeltmiştir, uyarmıştır. Ki biz insan, peygamber değiliz. Vahiy almıyoruz. Hatamız, kusurumuz olacak elbette. Varsa onu düzeltmenin yolu var. Usulüne uygun bir şekilde rencide etmeden, ortaya dökmeden güzel bir dille o düzeltilir. Gayen düzeltmekse, gayen <clears throat> yıkmak değil de yapmak ise sorun yok. O yüzden bir başkasının ardından böyle dolap çevirmek, tecessüs etmek, kusur araştırmak Kur'ani anlamda haramdır. Yasaklanmıştır. وَلَا تَجَسَّسُوا. Nerede söylüyor? Hucurat 12'de. Bir başka hüküm getiriyor. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا. Birbirinizin de gıybetini etmeyin. O da Kur'an'da yasaklanmış, görüyorsunuz. Gıybet etmeyin diyor. <clears throat> Gıybet. Onu biraz sonra açıklayacağız. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ meyten. Gıybetle alakalı diyor ki sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Gıybetin yanına neyi koydu? Ölü kardeşinin etini yemek. Düşünsenize. Bir kardeşin öldü. Ölü etini lime lime edip böyle kesip yiyorsun. Ona benzetiyor. Yiyebilirsin. Yiyebilir misin? Yiyemeyeceğini bildiği için Allah diyor ki fekerihtumû. Tiskindiniz değil mi? Evet. İşte bundan tiksindiniz değil mi?
Herkes tiksinir. İnsanın fıtratına aykırıdır leş yemek. İnsanı bırak, hayvanın leşini yemez insan. Açlık, ölüm, açlıktan ölüm tehlikesi yoksa yemez, yiyemez yani. Evet. <clears throat> Ama gıybet etmeyi ölü eti yemeye benzetiyor. O kadar ağır bir cürüm, ağır bir günah. Ucunda kul hakkı var. Yani gıybet edip de Ya Rabbi beni bağışla desen olmuyor mesela. Ya Rabbi tevbe ediyorum, beni bağışla. Filanca kardeşimin gıybetini etmiştim desen olmuyor. Niye? Kul hakkı çünkü. Gıybet ettiğin kişiyi bulup helallaşacaksın. Yaptığın yeri yaptığın şekilde, yaptığın, yıktığın yeri yapacaksın. Yıktığın şekilde. Değil mi? Evet. <coughs> Topluma mal edilmiş, ettiğin bir günah varsa onu o şekilde bir kardeşini rencide ettin, aleyhinde konuştun, gıybet ettin. Ne bileyim, kul hakkına taalluk eden bir konu işledin. Onu gizli gizli Allah'a tevbe ederek, af dileyerek değil de o yıktığın şekilde yani toplumun huzurunda ondan özür dileyip af dileyeceksin. Yanlış yaptığını söyleyeceksin ki belki anca tamir edersin. Vettekullah. Allah'tan korkun. Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyın. Yani bunları, yukarıdaki sayılanları yapmayın diyor Allah ya. İnnallâhe tevvâbur rahim. Ha. Allah tevvaptır. <coughs> Tevvap ne demek? Günahları, tevbeleri çok kabul edendir. Ve rahimdir. Merhamet edendir. Siz bunlara vazgeçin. Tevbe edin. Değil mi? Ve Allah'ın merhametine sığının. Değil mi? Tevbe nedir tevbe aslında özetle? Yani tevbe estağfurullah değildir sadece. O dilin tevbesidir. Tevbe günahtan uzaklaşmaktır. Burada hangi günah yaptın? Gıybet. Gıybeti terk etmen, o kulla helallaşmandır tevbe. Namaz kılmıyorsun, günah. Ya Rabbi namaz kılmadım, beni bağışla dediğin zaman tevbe yapmış olmuyorsun tek başına. Ya günaha namaz kılmadığın namazı kılmaya başlayarak tevbe etmiş oluyorsun. Hatayı dönüyorsun hatandan. İçki içiyordun, vazgeçtin. Ya Rabbi bir daha içmeyeceğim, tevbe ediyorum dedin. İçki kadehini atman, şişesini atman tevbedir. Göstereceksin ya ondan vazgeçtiğini. İşte tevbe o.
Ve tevbe istiğfar diyoruz. Tevbe istiğfar. Önde tevbe günahtan vazgeçmek, istiğfarda Allah'tan bağışlama demektir. Tevbenin peşinden istiğfar gelir. Tevbe günahtan vazgeçmek, onu terk etmek. Ondan sonra da istiğfarda yani bağışlanmada dilenmeyin, bağışlanma dileğinde bulunmak. Allah'tan bağışlanma talebinde bulunmaktır. Af talebinde bulunmaktır istiğfar. Ya Rabbi estağfurullah ne demek? Estağfurullah eşittir. Ya Rabbi senden bağışlanmamı diliyorum demektir. Bağışlanmanı dilemen için o günahı ne yapmış olman lazım? Ondan önce terk etmiş. Terk etmiş olarak Allah'ın huzuruna geliyor olmuş olman lazım. Geliyor olman lazım. Evet. Hucurat Surası'nın 12. ayetinin tefsirine, detayına bakarsınız. Şimdi Ebu Hureyre'den rivayet edilen hadis yine bu konuda bize ışık tutuyor değerli arkadaşlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gıybet nedir bilir misiniz diye sordu. Sahabe-i kiram Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Peygamber Efendimiz gıybet din kardeşini hoşlanmadığı bir şeyle anmandır buyurdu. <clears throat> Din kardeşini hoşlanmadığı bir şeyle anmandır. Sahabe soruyor. Ya söylenen ayıp eğer o kardeşimde var ise ne dersiniz diye sordu. Efendimiz de eğer o söylediğin şey onda varsa gıybet ettin. Eğer yoksa ona iftira ettin demektir. Yani o söylediğin şey varsa zaten gıybet. Yoksa bir başka günaha girmiş oluyorsun. O da iftira, o da kul hakkıdır, o da günahtır. Evet. Bunlara dikkat etmek lazım. <coughs> Günün duasına geçelim değerli arkadaşlar. Allah'ım benim yaratılışımı güzel kıldığın gibi ahlakımı da güzelleştir. Amin. Günün fetvasına geçiyoruz. Haram olan bir fiilin işlenmesi oruca zarar verir mi? Evet. Mübarek Ramazan ayındayız. Oruç günlerindeyiz. Bir defa şunu belirtelim. Oruç nedir? Oruç, salt mideyi aç bırakmak mıdır? Oruç, yeme içmeyi bırakmak mıdır sadece? Değildir. Bir defa şundan anlıyoruz. Orucun kelime anlamı çok söylediğimiz bir ifade. Kelime anlamı sözlükte el-imsak. İmsak demek tutmak demek.
Demek ki orucu tutuyoruz ki oruç da bizi tutsun. Oruç bizi tutmalıymış. Neden tutacak? Ne? Günahlara tutacak. Günahlara göndermeyecek bizi. Günahlara karşı bizi koruyacak. Bizi tutacak ve günaha göndermeyecek, işletmeyecek. O yüzden Efendimiz "Es-sıyâmu cünnetin", oruç bir kalkandır buyurmadı mı? Kalkan ne yapar? Korur. Düşmandan korur, oktan korur, saldırıdan korur. Oruç da şeytanın oklarından, nefsin saldırılarından bizi koruyacak. Oruç böyle bir ibadet. Evet. O yüzden haram olan bir fiilin işlenmesi orucu zarar verir mi sorusunu cevaplarken bu bilgileri de bir kenara koymak lazım. Şimdi kitabımız bu hususta ne yazmış ona bakalım. Müslüman her zaman ve her yerde haramdan sakınmalı. Sadece oruçta, Ramazan'da değil. Yani Ramazan'da günahı terk et, güzel. Ramazan'dan sonra kaldığın yerden devam etmenin bir anlamı yok ki. O zaman Ramazan okulundan sen başarısızlıkla mezun oldun demektir. Ramazan okulu sana bir şey vermedi demektir. Ramazan bir prototiptir. Hayatı şekillendirmesi lazım. Gelecek 11 ayı, gelecek yılları Ramazan bize bir ders, bir okuldur. O okulda öğrendiğimiz dersleri önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda uygulamamız gerekiyor. Yani hayatımız Ramazanlaşmalı. Ramazanlaşan bir hayat ne kadar güzel. Ramazan'ın sonu bayram mı? Bayram. Hayatın Ramazan olursa, dünyanın Ramazan olursa ahiretin bayram olacaktır. Ahiretinin bayram olmasını istiyorsan dünyanın Ramazan olması gerekir. <clears throat> Evet. Oruçlu kimsenin tüm günahlardan sakınarak oruç ibadetinin maksadına uygun hareket etmesi gerekir. Hazreti Peygamber şöyle buyurmaktadır. Her kim yalan söylemeyi ve yalanla amel etmeyi bırakmazsa o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına Allah'ın hiçbir ihtiyacı yoktur. Buhari'de geçen bir hadis. Men lem yeda kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeta'a ta'amehu ve şerabehu. Evet. Oruçlu olan kimsenin ne yapması lazımmış? Dikkat etmesi gerekiyor. Bu fiilleri, haram fiillere yapmaması. Yoksa oruç açlık ve susuzluğa indirgenmiş olur ki Allah'ın diyor sizin aç ve susuz kalmanıza ihtiyacı da yoktur. Evet, Allah'ın oruca ihtiyacı yok. Kulun oruca ihtiyacı var. Allah'ın namaza ihtiyacı yok. Bizim namaza ihtiyacımız var. Namaz bizi kılmalı. Oruç bizi tutmalı. <clears throat> Oruçlu olan kimsenin yalan konuşmaktan ve yalanla iş yapmaktan uzak durduğu gibi gıybet, kötü söz söylemek, kul hakkı yemek, harama bakmak, kumar oynamak ve benzeri yasak davranışlarda bulunmaktan da uzak durması gerekir. Fıkhen yalan konuştuğum oruç bozulur mu? Fıkhen bozulmaz. Orucun tanımı, fıkhi tanımı bellidir. İmsaktan iftara kadar yeme, içme ve cinsi yakınlıktan uzak durmak. Tamam. Bunu yerine getirdim. Fıkhi olarak oruç tutmuş olursun da orucun fazileti, sevabı, değil mi? İçini boşaltmadan net bir şekilde tutmak daha önemlidir. Evet. Tabii oruçluyken bunları yaptığı zaman bu günahların kat kat artması önemli var yani. Günah, yani dedikodu, gıybet her zaman günah. Ramazan'da oruç tutarken yapmak da daha fazla günah olarak, katmerli olarak yazılsa gerek diyoruz. Evet değerli dostlar, bugünkü sohbetimizin, canlı sohbetimizin de burada sonuna geldik. Ramazan'dan beri 23 gündür bu saatte sizlerle beraber oluyoruz. Ramazan'ın son günü olan gelecek cumartesi bu saatlerde de inşallah bu programımızı da sonlandırmış olacağız inşallah. Rabbimizden bir keder gelmezse. Evet. Bundan sonraki bugünkü programımız akşam 21'de hadis sohbetleri. O da 23.sünü inşallah gerçekleştireceğiz. Bizleri takip eden bu saatte ayakta olan kardeşlerimiz Resulhan, Leyla Kaplan selam ediyoruz. Meydandan, Meydan köyümüzden. Ersan Kaya selam olsun hocam. Paşalılar köyümüzden. Mustafa Dönmez hocam Hatay'dan izliyor sanırım. Selam ediyorum hocam. Hayırlı Ramazanlar. Selim Kalkavan hocam İstanbul'a selam ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Senin ufaklığın mukabelesini zaman zaman şöyle bakıyoruz, takip ediyoruz. Maşallah ezbere okuyor herhalde. Allah daha çok zihnini artırsın, ecrinizi artırsın. İnşallah sadakayı cariyeniz olur. <clears throat> Şadan Kılıç, Şadan Hınç. Selam ediyorum kardeşim. Hayırlı Ramazanlar. Fuat Erdoğan Viyana'ya selam ediyorum tekrar. Hayırlı Ramazanlar. Fuat Erdoğan hocam, Fuat Erdoğan kardeşim. Buradan bir sual edelim size. Hatip 20'de Cuma namazı dün kılındı mı? Kılınmaya başladı mı? Çünkü Almanya'da bildiğim kadarıyla başladı. Avusturya'da da başladı zannediyorum. Bilgi verirsen sevinirim.
Ercan Çiçek selam olsun. Mehmet Mira Melek Güngör kardeşime selam ediyorum. Hayırlı Ramazanlar. Evet. Değerli dostlar, görebildiğim kadar bunlar var şu anda. Hepinize selam olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Cenab-ı Hak oruçlarımızı kabul eylesin. Sadakalarımızı, fitrelerimizi kabul eylesin diyoruz. İnşallah mübarek bayrama salimen oruçlarımız kabul olmuş olarak kavuşmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin diyoruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkürler ediyoruz hepinize. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.